Koç'un açıklamaları e, şu an için ki e, Fenerbahçe'de seçim gündemi bayağı bir sıcak olduğu için e, eş zamanlı olarak aynı zamanda Saadettin Bey de e, Sayın Fenerbahçe Başkan Adayı Sayın Saadettin Saran da açıklamalar yapıyor.
Hı hı. Febiyat'ın etkinliğinde şu an. Bir yandan da onu da takip ediyoruz.
Fenerbahçeli İş Adamları Derneği etkinliğinde. E, bir yandan da onu takip ediyoruz. E, Transfer Deadline Day'e e, farklı bir e, başlangıç yapmış olduk. E, birkaç tane açıklaması e, önümde e, Sayın Ali Koç'un. Birazdan sana Ali Bey'in açıklamalarını söyleyeceğim.
Hı hı.
E, zaten duyuruları yaptıktan sonra izleyicilerimize de gecikme için e, kusura bakmayın diyelim. Çünkü tam biz yayına girerken Ali Bey'in açıklamaları başladı.
Evet.
O yüzden de biz de o tarafı takip ettik. Bu yüzden de birazcık gecikmiş olduk. Umarım herkesin keyfi yerindedir diyelim. Ee,
Son artık rötuşlar, paylaşımları tamamlıyorum.
son rötuşlar mı? Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, hiç problem değil.
Ben bir yandan seni dinliyorum. Hiç sıkıntı yok.
Ee, şimdi yaklaşık bir, yani hepsini okumasak da hemen hemen bütün açıklamalar elimde.
Hı hı.
Farklı noktalara değindi. Ee, transfer konusunda çok soru işareti vardı. Transfer konularına inanılmaz bir şekilde değinmese de önemli seçim gündemlerine, evet bugün
Hı hı. Hep değinir normalde Ali Bey <laughs> transfer konularına.
ki aslında dün değil mi? Dün değinmişti aslında sekiz numarayla ilgili.
Yani sekiz numara konusu şöyle. Ali Bey'in açıklamalarından gidelim. Evet, <clears throat> genç bir oyuncuya teklif yapmışlardı. Ee, dün programda aslında söylemiştik. Biri Türk olmak üzere iki oyuncuya resmi teklif yapıldı diye. Ee, resmi teklif yapılan oyuncu ilgi sürecek ve transfer dönemi bittikten sonra da o isme bitirirlerse Ocak ayında da getirecekler. Planlama o. Ha tabii bunu şu andan konuşmak erken, e, şu andan bunu söylemek erken. Neden dersen seçim var.
Tabii.
Şimdi bunu futbol profesyonellerine de sorsak, Ali Bey'e de sorsak, seçimden önce bununla ilgili bir şey isim vermemesinin de sebebi bence o. Ee, birden fazla konuya değindi. Özellikle Ederson konusu. Ee, onu da konuşacağız. İstiyorsan başlayalım açıklamaları değerlendirmeye. Onun ardından da zaten transferde kalan irili ufaklı her şeyi konuşur. Vedamızı yaparız.
Konu başlıkları dediğim gibi elimde, yavaştan istersen e, okuyayım ben de, eğer takip edemeyen izleyicimiz de varsa onlar da duymuş olur. Şimdi önemli bir nokta Saadettin Bey'le ilgili.